Herkese selam. Bugün Minecraft Survival Part üç çekeceğim. Allah. Ee, şey, niye geç çektim derseniz okula gittim. Okuldaydım. Daha yeni eve geldim. Şimdi tahta toplayacağım çünkü yemek pişirecektim. Bayağı acıktım. Şu etli şey ne kadar acıktığımı gösteriyor. Şimdi yemek için bunu kıracağım. Yemeği pişirmek için. Heh, bu kadar yeter. Akşam oluyor. Ama neyse ya, hemen yemekleri yapalım. Aa, ilk çalışma masasına. Heh. Bunlar pişsin. Ben de birazcık canavar döveyim. Ama hiç canavar yok. Birazcık Birazcık yemek yapayım. Belki bir kurt falan bulurum. Ya da neyse ya, kesmeyeyim canavar. Umarım evimin yanında canavar yoktur. Aa, zombi. Neyse keseyim. Çiçek verir. Onu da yerim. Aa, iskelet var. Aa, yanımda da köy var. Ama o köye gitmiştim bir kez. Aa, ne yapıyorsun? Zombi. Gel sana güzel. Heh, öldürdüm. Bir dakika, hiç yemek vermedi. Bir de iskelet var. Niye yemek vermedi ya? Ama da çürük et veriyordu. Neyse. Hatta o kadar acıktım ki bunu çiğ yiyeceğim. Ama yetmedi ya.
Heh, yemeğim oldu. Lan niye kapıyı açıyorsun? Ulan yanımda canavar var, uyuyamıyorum. Canavarı öldürmem lazım. Canavarı öldürmem lazım. Yoksa... Ya vurma. Ya vur. Vuruyor. Hayırdır lan sen? Ya vuruyor. Ya uyuyamıyorum senin yüzünden. Oo ıska. Ya vuruyor. Ya. Ya sal beni bir uyuyayım ya. Git git. Ya. Ya. He öldürdüm. Sen kime bulaşıyorsun oğlum? Neyse uyuyayım. Heh. Bu da dursun. Belki bir eşya falan yaparım. Aa, çubuk ne alaka? Neyse. Neyse biraz yanımdaki köye gideyim. Eşya falan alırım. Aa, iskelet var. İskelet ne alaka? Gündüzleri olmaz normalde. Neyse ya, kimsin ölsün ya. Aa, gitti. Aa, creeper. Vallahi az canım kaldı. Aa, patladı. Ben değil o. Acaba köyde ne yapsam? Ama hiç köylü yok ya. Bir de köyde çok az ev var. Ne oldu bu Minecraft'ta ya? Golem de yok hiç. Golem olsa keserdim. Aa, köylü. Aa, takas yapabiliyor mu? Ne veriyorsun sen? Aa, yok. Yok bende zümrüt ya. Acemi. Ne pahalı satıyorsun lan? Bir daha pahalı satma. Aa, bak kaçtı. Hatta kendime ilk deri zırh yapmak için şunu öldüreyim.
Atı öldüreceğim. Üç tane atı öldürüp kendime bir tane zırh yapacağım. Ama köylüler pahalı satıyor ya. Abi. Neyse artık baltayla vuracağım. Baltanın da ömrü biterse kazmayla. Ama ben kazmayı taş toplarım diye düşünüyorum. Heh, öldürdüm. Tüm atları öldüreceğim. Sonra da bununla bir güzel. Son bir tane. Heh. Ama ölme sesi çok. Heh. Dört tane çıkmış. Şimdi bununla zırh yapacağım. Evimin koordinatını biliyorum. Çalışma masası var mı? Aa yok, sandık var. Ne, ne varmış? Oo, demir zırh. Ne ara ya? Oyuna başlar başlamaz demirim oldu. Yok, bunu almayacağım. Bunu alayım. Ama bir de benim kalkana ihtiyacım var ya. Sonra bir de kılıç alayım. Hem zaten tahta kılıcım kırıldı. Ha, şimdi evime doğru gideyim. Burada da maden var. Aa bak zombi var. Neyse o yanacak ya. Beni değil kendisini öldürecek. Ama iyi eşya kazandım he. Niye çıkamıyorum? Neyse. Şunu kırıp çıkayım. Heh. Evim, evime yaklaştım. Koordinatı. Yok, koordinata gerek yok. Yolunu biliyorum. Normalde ben burada hiç köylü yok sanıyordum ama varmış. İlk bir kez gittiğimde köylü yoktu ama sonra bir sürü köylü var ama bir de şey, golem yok. Golem olsa keserdim. Bir dakika, ben evimi bulamıyorum. Bulacağım bulacağım diyorum evimi. Evimi kaybettim. Boş boş gezmek istemiyorum ya. Yağmur da yağıyor.
Ya bulamıyorum ama ölünce de eşyam bitecek ya. Nasıl bulacağım evimi? Bu yönde gidince azalıyor. Tamam, böyle gitmeye devam edeceğim. Normalde köy evimin yanındaydı ama evimi bulamıyorum ya. Nasıl oluyor bu iş? Koordinata da bakıyorum. Yoksa koordinat mı bilmiyorum ben. Neyse biliyorum ya. Ya tüm video şimdi böyle boş boş gezmeyle mi uğraşacağım? Of. Vallahi yeter ya.
Ya ben öleceğim ya. Yeter. Öleceğim. Heh, öldüm. Neyse, bu video bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.